Baba, şuna baksana. Çorap bağlamış. Toka bağlamış.
Merhaba değerli dostlar. Bugün size yeni bir videoyla karşınızdayım. Sizlere Millatan sonraki ilk dönemlerinden geçen bir efsaneyi anlatacağım. Den dile anlatılarak günümüze kadar gelmiştir ve bu bütün dünyada bilinmektedir. Bu e, dünya üzerinde otuz üç mağara var. Kanıtlamaya yakın en doğru bilgi burası. Neresi burası? Göstereyim size. Bu gördüğünüz kalıntılar bir kilise. Ee, arkeolojik çalışmalarda çıkan kazılarda bu kilise ortaya çıkar ve kilisede buldukları kalıntılarda da yedi uyanlarla ilgili övgü dolu bilgiler bulurlar ve bu da yedi uyanların burada olduğuna dair en büyük kanıt olarak gösterilmektedir. Dünyanın birçok yerinde yıl içerisinde on binlerce insanlar, yerli ve yabancı turistler gelerek bu efsanenin yerini görür. Ve ben sizin için bunu daha yakın bir şekilde e, hem anlatıp hem de görüntüleriyle göstereceğim. Peki nedir bu efsane? Bu efsane Millatan sonra e, ilk dönemlerine geçen bir olaydır. Bu dağ, Efes dağlarından gelerek burada topladığı odunları şehre getirip satar, kazancını o şekilde sağlar. Bir gün buralarda odun toplarken yerde üzerine yazı olan bir taş görür ve bu taş onun çok ilgisini çeker. Bu taşı alır, şehre gelir, odunlarını satar ve bakkalcıya giderek der ki, okuma yazması olan bu bakkalcıya, bu taşta ne yazar bana anlatabilir misin der. O da okur ve bu bilgileri ona vermek istemez. Ee, uyanık davranır tabii. Ne der ona? Sen zavallı, fakir bir insansın. Bak ben sen, sana bu marketimi vereyim. Sen de buna karşılık olarak bu taşı nerede bulduğunu söyle bana yeter der. E, oduncu da şaşırır, gülümser, yok der. Bana taşta ne yazdığını söyle yeter. Eğer söylemeyeceksen bunu okuması yazması olan birine götürürüm, o bana anlatır der. Bunun üzerinde de bakkalcı ona anlatmak zorunda kalır. Der ki bu taşı bulduğun yerde üç küp altın bulunmaktadır ve sen bunu, bununla çok zengin olabilirsin der. Hatta ileride kral da olabilirsin ve ötesi de kendini tanrı bile ilan edebilirsin der. Güler Dakyanus. Dakyanus bu bölgeye gelir. O taşın olduğu yere kazar, bir delik bulur. Bir, daha doğrusu bir taş bulur ve o taşı çekince altında bir delik olduğunu görür ve bu delikten e, gittikçe büyüdüğünü görünce içinde gerçekten üç küp dolu altın bulur.
Ve çok heyecanlanır. Tabii bunu hemen alıp getirmez. Ee, bunu kimse şüphelenmemesi için peyderpey toplar getirir. Ve bu Dakyanus çok e, insaflı biri olduğu için fakirlere ve halka yardım eder. Sonra köyde hayratlar yapar. Derken o dönem kral ölür. O tarihlerde de kral halkın oylarıyla seçilir. Ee, bu kadar cömert olan Dakyanus'u halk tarafında çok ilgi görür ve derler ki o fakirlerin dostudur. Onun hiçbir şeye ihtiyacı yok. O devletin başına gelirse hazineye asla zarar vermez fikriyle yola çıkarak ve Dakyanus'u yeni kral ilan ederler. Çünkü o dönemlerde halkın oylarıyla seçilir. Tabii gel zaman git zaman Dakyanus çok ünlü biri haline gelince haliyle o da diğer herkes gibi şımarmaya başlar. Şöhreti artmıştır. Herkes ona hayran. O da bir gün vezirlerini toplar, anlatmaya başlar. Fakat orada bir sinek bunun sürekli etrafında dolanır. Kralın ağzına, burnuna, kulağına konar ve onun konuşmasını engeller. Ve bu böyle olunca kral da çare olarak diyor ki bu sinek benim konuşmamı engelliyor ve ben e, kısa öz konuşacağım. Kendimi tanrı ilan ediyorum der. Bunu duyan vezirler hepsi bir anda telaşa kapılır. Aman kralım, zaten bir tanrı var. İkinci bir tanrıya kim ilan, inanır ki deyince kıyamet kopar tabii. Vay, nasıl siz bana karşı mı gelirsiniz? Ne demek benim tanrılığımı kabul etmezsiniz diye. Bunun üzerine sarayında kovar bütün vezirlerini. Vezirler de başlarına daha büyük bir kötülük gelebileceğini düşünerek sarayı terk edip kaçarlar. Bir yerde bir çobanla karşılaşırlar. Çobana durumu anlatırlar. Bu hikaye çobana oldukça tanıdık gelir, der ki benim efendim de kendisini tanrı ilan etmeye karar verdi ve bu çok tehlikeli bir şey. Eğer benim de sizinle gelmeme izin verirseniz ben sizin saklanabilecek bir yer bulurum der. Bunlar da kabul ederler ve hep beraber buraya yedi uyanlara gelerek saklanırlar. Derin uykuya dalarlar. Yıllar sonra uyandıklarında kral ölmüştür. Onun yerine yeni seçilmiş bir kral Dakyanus'un hazinesinin nerede olduğunu merak eder. Bu meraktan dolayı e, bir ferman yayınlar. Der ki Dakyanus'un Hazinesinin yerini bileni ve onunla ilgili bir kanıt getirenleri ödüllendiririm der. Bu tüm ülkede yayılır. Bu altı e, vezirle çoban bu buraya gelir ve derin bir uykuya dalarlar ve arada çok zaman geçer, geçmiştir. Bu kimi zaman iki yüz yıl, kimi yerlerde de e, üç yüz yıl olduğuna dair bir bilgidir. Karınları acıkınca birini şehre gönderirler. Şehre gidenin cebinde Dakyanus dönemindeki basılan paradır. Şehre inen bu gencin alışverişten sonra üzerindeki parayı market sahibine verir ve o da bunun kılık kıyafetine, saçında, her şeyinde şüphelenerek onun e, bu Dakyanus'un hazinesinin yerini bildiğine karar verir. Hemen saraya haber salar. Saraydakiler askerlerini gönderir ve gelir bunların olduğu yeri, yani bu bölgeyi Efes, Efes dağlarını aramaya başlarlar. Fakat bulamazlar. Bulamayınca çekip giderler. Şöyle bir göstereyim size. Şurada bir mezar. Ve bu yedi kişinin tam bazı rivayetlere göre iki yüz, bazı rivayetlere göre de üç yüz yıl uyudukları yazılmaktadır. Ve bu Kur'an'da da Ahbi Kefi suresinde de bu şekilde yer alır. Ona göre de üç yüz yıl. Nasıl tespit ederler? Tespitleri de son derece ilginçtir. Çobanın yanında bulunan köpeğin o her yıl tüy atar ve bu tüyler üst üste yığılmış, bunu sayarak üç yüz, kimisi de iki yüz yıl olduğuna karar vermiştir. Şu anda bir sürü ziyaretçimiz de olduğunu görüyorsunuz. Burada, burada karşıda bir sürü insanlar var.